Evet arkadaşlar, Özdilek Hunt'a geldim. Ama maalesef galiba önceki gibi hem boş hem dağınık. Böyle gördüğünüz gibi çok aşırı derecede dağınık. Yani buradan da bir şey çıkmaz deyip geçmek istemiyorum tabii ama sizin için biraz bakacağım. Yani bakacağım bakmasına da hani düzgün bir şey yok. Sen o ne ya? Pontanik. Burada şey vardı. Şundan BMW Procar vardı. İki tane falan. Başkaları alsın. Ben de iki tane, ay ben de bir tane var diye. Başkaları alsın diye almamıştım. Alabilirim. Evet. Zaten sevdiğim bir araba, alabilirdim ama şimdi başkaları alsın istedim yani. Bende var zaten. Bir de şunlar yeni çıkmış galiba. 600'üne ne oğlum? İşte hem kupaları var. Garip böyle. Arabaları da var. Ama arabaları çok garip olduğu için hiç alasım gelmiyor yani. Şu ikili setlerden düzgün bir tane ikili set getiremediniz mi ya? Al. Bir tane garip bir tane araba, iki tane garip araba. Bir tane de Lambo. Şurada da bir tane Lamborghini var. Azıcık yakınlaştırayım. Onun arkasında da saçma sapan, onun arkasında yok zaten. Buradan sonra direkt şurada tekli arabalar var şu tarafta bir yerde. Ona doğru gidiyor. Direkt kesmeyeyim ya direkt. Zaten şu Özdilek yaptığım huntlar biraz uzun oluyor. Ya bu ne abi? Ne? Scotty bu o değil. Genel bakmak gerekirse diyeceğim. Genelde bakılmıyor. Genellikle yok. Buraya regular da getirmişler. Niye buraya regular koyuyorsunuz abi anlamıyorum ama. Zaten regular da burada olduğu için anlaşılacak bir şekilde çok da bir şey yok gibi. Şuralara bakıyorum. Şunları çok bir an gözüme kestirdim. Şunlar çok güzelmiş lan. Tabii ki alamam. Param yok. Yani o kadar param yok diyeyim bari. Şimdi ben yine bir bakıyorum. Yok. Şu kısa kartların regularlarına oraya gidiyorum. Öncekinde Audi falan bulmuştum. Bumblebee kalmış da Bumblebee varsa alacağım. Ama büyük ihtimalle yoktur. Önceki geldiğimde yoktu. Bakıyoruz. Evet. Bomboş. Çok mutlu ettin beni bu ya bura. Şunu al yani.
Yani gösterdiğim gibi bomboş. Şurada sepetler falan oluyor. Genellikle araba falan oluyor içinde de. Ondan baktım. Ama saatten de olabilir yani arkadaşlar. Saat şu an 21.45. 9'u 45 geçiyor. 8 Eylül pazartesi günü. Okullar başladı maalesef. Yani stok bayağı bir video yaptım. Bunu belki eve gidince yayınlayabilirim. Bayağı bir stok video yaptım. Ama hepsi böyle kısa kısa tabii, bunlar gibi böyle 2 dakika, 5 dakika. Bazıları yanlış, yani yanlışlıkla demeyeyim de hani biraz uzadığı için 10 dakika falan, en fazla 10 dakikalık bazı videolar falan var, hunt videoları. Ama sadece hani hep buraya geliyorum. Ya festivale gidiyorum. Festivalde de Armağan, hani Toy Shop, DNR falan, Rossmann var. O kadar. Bir festivale bir buraya geliyorum zaten. Ondan başka da bir AVM yok. Bir 10-15 gün sonra falan. 10-15 değil ya. Ayın 18'inde falan ben şeye gideceğim. Ankara'ya gideceğim. Orada Piu Piu <laughs> Toys diye bir yer varmış galiba. Diye oraya bakacağım. Umarım arabalar falan vardır ya. Bari orada araba bulayım. Aslında ben şeyde şu an sohbet gibi oldu da hani şu an şey aslında nerede ne diyeceğimi unuttum lan. Festivalde bulmuş. Oğlum bu şarkı ne? Festivalde bulmuştum araba ama belki hani dedim Özdilek'te belki vardır dedim. O yüzden şey yapmadım, almadım. Keşke alsaydım. <laughs> Tek zaten 240 liram falan var. İki tane regular parası geliyor. Şuradan bir kedi mamasına bakacağım. Kedi mamaları önemli arkadaşlar. Yiyoruz biz bunları. Şaka yap. Ve baktığım gibi indirimde değiller. Bir de indirim dedim de zam gelmiş. Pahalı ya. Bunlar da pahalı oğlum. Tane ödül maması alacaksın 65 lira ya. Burada kitaplar falan. Ya Allah bu bunu. Ben... Ya bak bir çocuk daha var şu an Hot Wheels'lere bakıyor. Onu niye çektim ben de bilmiyorum. Büyük olanlara bakıyor. 1700 liralık mükemmel olmayan. Onun dışında yani video bu kadar. 5 dakika, 6 dakika falan sürdü. Zaten yarısı sohbet. Allah'a emanet olun. Ya bu kadar. Akşam çıkmanın kötü yanı da bu işte. Haydi görüşürüz.